Kardeşlerim, şu dünya Allah'ındır. Biz de Allah'a aidiz. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun bu demektir. Allah'tan geldik, Allah'a gidiyoruz. Bizim ne evimizde ne de başka bir yerde istediğimiz gibi geçirebileceğimiz bir sözümüz aslında yoktur. Asarım, keserim diyoruz ama o sözü bitirip bitiremeyeceğimize dair bir garanti yok. O sözü söylerken bir kriz götürebiliyor her şeyi. Söz Allah'ın sözüdür. Mülk Allah'ın mülküdür. Kanun Allah'ın kanunudur. Bizim ise kulluk yapmak, sabretmek ve cenneti kazanmaktan başka yapabileceğimiz bir şey yoktur. Şu dünyada bizim insan olarak üzerimizde ve yaşadığımız dünyamızda, dünyanın içinde bulunduğu büyük evrende tek söz sahibi Allah'tır Celle Celaluhu. Bizde geçerli olan da onun kaderinin kanunlarıdır. Aziz kardeşlerim, dünya gitgide insan hakkı, hayvan hakkı, sosyal devlet ve benzeri insanı abartan ve şımartan kavramların daha yoğun kullanıldığı bir dünya oldu. Herkes bu mesajlardan, yani insan hakkı, demokrasi, söz hakkı, herkesin hürriyeti, dokunulmazlığı, saygınlığı kavramlarına o kadar inandı ki neticede devletim olmasa da bir mahallenin bir kenarında alt katta bir yerde yaşıyor olsam da dünyanın söz sahibi benim. Ben düşünmedikten sonra bir şey olmaz zannedecek hale geldi. Halbuki gözümüzde de gördük ki, hani ilahi bölümünü bırakıyorum. Hakkın var, hukukun var, sen vatandaşsın, sen kutsalsın, sen yücesin, sen ne dersen o olur, senin dediğin dışında hiçbir söz geçerli olmaz gibi şişirmeler, tam anlamıyla şişirmeler. Ne üçüncü dünya ülkelerinde, ne kalkınmakta olan ülkelerde, ne de modern, modern gördüğümüz büyük devletlerde yok böyle bir şey aslında. Vergi verme görevlisisin sen orada. Hafif ben bunu istemedim dediğin an tak tak kafana kurşunlar yiyorsun. Girecek hapishane bile bulamıyorsun. Kaldı ki bunun bir de Manevi boyutu var böyle olmadığını. İnsan, humanizm, Adem Aleyhisselam yaratıldığından beri bu kadar abartılmadı. İnsan şöyledir, senin söz hakkın var dendi. Ama bir salgın gelince herkes canının derdine düştü. İnsan insan kalmadı. Sana aşı da vururum, iğne de vururum, istersem kulağını da keserim dedi herkes. Bu ne kadar gerekliydi, ne kadar böyle olması şarttır. Ayrıntısı başka bir mesele. Ama sen ey insan, sen kalk ayağa. Seninle beraber güneş de kalksın. Senin için vatan var, senin için dünya var. Tarlalar senin, şehirler senin ey insan. Herkes bir kenara, sen bir kenara türünden ta çocukluktan itibaren yapılan şişirmelerin tam anlamıyla bir balon şişirmesi olduğunu, aslında herkesin kendisinden başkasını yok kabul edeceği bir bencil dünyada bizim çürütüldüğümüzü gözlerimizle gördük. Ama bu öyle bir oyun ki şeytanın tezgahında öyle bir oyun ki bu oyundan herkes memnun. Herkes payına düşen tiyatro görevinden nasiplendiği için kimsenin kimseden şikayeti yok. Bunun için kardeşlerim, biz bu dünyada Allahu Teala'nın kaderinden başka hiçbir şeyin geçerli olmadığına iman edip rahatlamak zorundayız. Gençlere mesajlar veriliyor. Sizin için şöyle gelecek, böyle gelecek, hazırlanacak diyor. Bir fani öbür faniye ne gelecek hazırlayacak ki? Allah müsaade etmedikten sonra, yazmadıktan sonra kim kime mutluluk vaat edebilir? Gerçekçi olmak lazım. Allah diledi. Bu zaman böyle bir kültür, böyle bir insanlık anlayışı murad etti. Onu ruhsat verdiği için de insanlık kullanıyor şu anda. Kim bilir 50 sene sonra bugünkü sosyal ve humanist insanlık anlayışını 50 yılın sonrasındaki insanlık değerlendirirken nasıl orta çağlardaki işte şu bu feodal bilmem ne devlet anlayışlarını, insanlık anlayışını komik buluyoruz, gülüyoruz. Bugüne de gülecek insanlık belki.
Bunlar ne biçim hayatları varmış diyecekler. İnsanlık şeytanın kontrolünde bir tekamüle doğru ilerlediği sürece bu oyunlar bitmeyecek şüphesiz. Kardeşlerim, biz rahatlamak istiyorsak bu büyük tiyatronun, milyarlarca aktörü bulunan bu tiyatronun, 7 milyar aktörü var şu anda neredeyse, asıl yönünü, perdenin arkasındaki gücü tanımak istiyorsak, asıl kudret sahibi olan Allah'ı ve kaderini tanımak istiyorsak, böylece de bu olaylar bizi ezmesin. Biz onurumuz, dik duruşumuz ve idrakimizle yaşayalım. Psikolojik sorunlar bizi dağıtmasın. Psikiyatrik ilaçlar kullanmaya mecbur olmayalım istiyorsak, Allah'ın bu dünyada insan ve evren üzerinde uyguladığı kaderinin ilk 10 kanununu bilmemiz lazım. Kaderin ilk 10 kanunu bu hayatın formülünü gösterir. İyice hazmederek buna inanan ve kendisini inandıran mümin insan tıpkı bir cihat esnasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında düğüne gider gibi ölüme giden, kılıçlarla çelik çomak oynar gibi cihad eden, mızrakları sivrisinek vızıltısı gibi gören, üstüne de bir de tekbir getiren ashab-ı kiramın anlayışını yakalamış oluruz. Eğer benim genç kardeşlerim, evlatlarım, yeğenlerim, ya bu ashab-ı kiramı kanatlandırıp uçuran nedir diye bir merakları varsa, onlara diyorum ki, bakın güzel kardeşlerim, ashab-ı kiramın Allah'a teslimiyeti size farklı, bizde olmayan bir güç oluşturur ve nasıl olur diye merak içindeyseniz, ashab-ı kiramla ilgili olarak onları hareketlendiren ve ayakta tutan, hayatta tutunduran ve ümmeti Muhammed'in örnek, mübarek nesli haline getiren 10 anlayışlarını size izah edeyim. Bu anlayışa bugün de sahip olan 1, 2, 3, 10 bu anlayışla Allah'a iman eden, hayatını anlamaya çalışan herkes biiznillahü teala ashab-ı kiramın ulaştığı o dünyayı avucunun içinde istediği gibi oynatacak kadar kendisini hür ve Allah'ın yanında olduğu için kudretli gören anlayışa sahip olur biiznillahü teala.